Türkiye'nin hava savunma sistemlerinin geliştirilmesi ve ilgili personelin eğitimlerinde kullanılması amacıyla geliştirilen yüksek hızlı hedef uçak Süper Şimşek ilk uçuşu için gün sayıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Süper Şimşek'i Paris Air Show'da insansız hava aracı Aksungur'un kanat altında ve bağımsız şekilde sergileyerek vitrine çıkardı. TUSAŞ Taktik İHA Ürün Baş Mühendisi Özgür Sayın, Anadolu Ajansı muhabirine Şimşek ve Süper Şimşek projelerinin yöneticiliğini yürüttüğünü söyledi. Şirketin 1 Mayıs'ta gerçekleştirilen İstikbalin Yüzyılı programında Süper Şimşek'in de tanıtımını yaptığını anımsatan Sayın, platformun oldukça ilgi çektiğini ifade etti. Tanıtımın ardından yer ve uçuş testlerine hazırlık çalışmalarını tamamladıkları bilgisini veren Sayın, bütün testlerin başarıyla sonuçlandığını ve uçuş için gün saydıklarını bildirdi. Sayın, plan ve program dahilinde bayram sonrası ilk uygun anda uçuşunu gerçekleştirmek üzere çalışmalarımızı bitirdik dedi. Süper Şimşek projesinin yüksek hızlı ve yüksek irtifaya çıkabilen bir hedef uçak olarak başladığını aktaran Sayın şunları kaydetti. Burada ilk talep hava savunma sistemlerimizin doğrulama testlerinde kullanılması amacıyla yüksek hızlara çıkan bir platform olarak geldi. Bu ihtiyacı karşılamak için çalışmalarımız başladı. Bu kapsamda o görevi yapabilecek platformu çıkarmış durumdayız. Devamında da Süper Şimşek'in farklı faydalı yük konfigürasyonları olacak. Bunların içinde elektronik harp, sinyal karıştırma, mühimmat konfigürasyonları gibi farklı alternatifleri uçağa entegre ederek kullanıcılarımızla buluşturmayı hedefleyeceğiz. Bu yılın Eylül ayı itibariyle Süper Şimşek'in göreve hazır olmasını beklediklerini vurgulayan Sayın, bu yaz bizim için biraz yoğun geçecek. Uçuş testlerimizi ve otopilot yazılımımızı doğrulayacağımız testleri yaz boyunca icra edeceğiz. Eylül gibi platformun hazır olması çok olası gözüküyor diye konuştu. TUSAŞ tarafından daha önce geliştirilen hedef uçak Şimşek'in abisi olarak da nitelendirilen Süper Şimşek ilk olarak hedef uçak olacak. Bunu sahte hedef ve taarruz amaçlı mühimmatlı versiyonları izleyecek. Hava ve atış sahasının uygunluğuna bağlı olarak ilk atışı gerçekleştirilecek Süper Şimşek 0,8 ila 0,9 Mach hızlara çıkacak. Araç 700 kilometrenin üzerinde menzile ulaşacak.